Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, Arda Turan Türk futbol tarihinin en önemli figürlerinden biridir. Hı hı. Sevin sevmeyin, bu böyle. Tarihe geçecek başarılar yaşamıştır. İmzalarını da atmıştır. Yanlışlar yapmıştır. Bunlar ayrı. Şu an ben saha içini konuşuyorum.
Yurt dışında ülkemizi temsil etmiştir.
Çok net olarak. Daha sonra kariyerde bir düşüş yaşamıştır. Performans olarak. Yani takım olarak da söylemiyorum. Performans olarak.
Her futbolcunun da başına gelebilir.
Şimdi Arda Turan hala çok büyük yetenek değil mi? Yani yetenek gitmez zaten.
Yetenek kaybolmaz.
Form geçicidir. Hı hı. Klas kalıcı. Her sporda böyledir. Eğer bildiğimiz, daha doğrusu Galatasaray taraftarında umut ettiği Arda Turan'ın yüzde yetmişine bile ulaşsa, İngilizlerin game changer dediği oyunu değiştirebilecek bir e, oyuncu görebiliriz sahada. Aklıma şey geldi. Dream Team, yani Amerikan Amerika Birleşik Devletleri'nde profesyonel oyuncular olimpiyatlarda kullanılmaya başladıktan sonra ismi Dream Team oldu, rüya takım. E, kurulduktan sonra ilk kaybettikleri dönem büyük bir şok yaşandı Amerika'da. Nasıl oldu bu? Ama umursamıyorlardı ve en büyük yıldızlar da yoktu. Yani orada Krzyzewski'nin de hataları vardı vesaire bilmem ne. Ne yapacağız, ne yapacağız? Babalar gitsin dendi. Kobe, LeBron önderliğinde babalar gittiler ve o takımına Redeem Team adı verildi. Dream'den sonra Redeem Team.
Redeem Team.
Yani tekrar bizi su yüzüne çıkaracak, bizi tekrar e, eski günlere döndürecek takım diyelim. Rüya takım, eski rüya günlere döndüren takım. Arda Turan'ın da Redeem zamanını yaşayabileceğini görebiliriz. Öyle bir durumda da bambaşka bir Galatasaray izleriz diyorum.
Benim de bu sene en çok güvendiğim isimlerin başında Arda Turan geliyor. Fatih Terim'den de Arda Turan hamlesi geldi. Orta saha takviyesi bekleyen Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim uzun yıllar sonra yuvasına dönen Arda Turan'ı sekiz numara olarak deniyor. Galatasaray kariyerinde kanatlar ve forvet arkasında görev yapan, Atletico Madrid'de de kanatlarda oynayan tecrübeli futbolcu Barcelona'da zaman zaman orta sahanın göbeğinde oynamıştı. Uzun süredir sahalardan uzak kalan Arda'nın maç temposunu kazandığı takdirde bu bölgede önemli işler yapabileceğine inanan Terim'in tecrübeli futbolcuyla özel olarak ilgilendiği de öğrenildi. Transfer sonrasında yayıncı kuruluşun sorularını yanıtlayan Arda Turan fizik olarak kariyerimin en fit döneminde olduğunu belirtmişti. Yaklaşık altı aydır bireysel antrenörle yeni sezona hazırlanan Arda, Atletico Madrid'deki kilosuna indiğini ve yağ oranının ise o dönemden daha düşük olduğunu dile getirmişti. Bence bu sene Arda Turan'a güvenmeyen ve inanmayan bütün herkesi pişman edecektir. Emre Kaplan açıkladı. Galatasaray İsmaila Coulibaly'yi bu hafta sözleşme imzalayacak. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Detayları A Spor muhabiri Emre Kaplan aktardı. Galatasaray bu hafta içerisinde resmi sözleşme imzalayacak. Hafta içerisinde görüşmelerin tamamlanmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Coulibaly de daha on dokuz yaşında tam bir potansiyel abidesi. Galatasaray'ın şu anda tek eksik mevkisi orta saha. Oraya kafa en az iki tane adam lazım. Onlardan biri de büyük ihtimal Coulibaly olacak. Bu transferin de bu hafta sonuçlanması bekleniyor.
Galatasaray'ın antrenman maçında Diagne rüzgarı. Yeni sezon hazırlıklarını tüm hızıyla sürdüren Aslan beş yeni ismi kadrosuna katmıştı. Sarı Kırmızılar dört Ağustos'ta başlayan transfer döneminde Arda Turan, Emre Kılınç, Fatih Öztürk, Oğulcan Çağlayan ve Omar El Abdullahi transferlerini resmen açıkladı. Galatasaray Futbol A takımı iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu hazırlıkları kapsamında on dokuz yaş altı takımı ile antrenman maçını gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılar Florya Metin Oktay tesislerinde antrenman maçını altı iki kazanırken golleri Radamel Falcao, Arda Turan, Emre Kılınç, Emin Bayram ve Mbaye Diagne kaydetti. Diagne de iki tane gol attı. Her iki yarıda farklı bir on bir ile sahada yer alan Galatasaray adına ilk golün asistini Arda Turan, ikinci golün asistini Emre Kılınç, üçüncü golün asistini Radamel Falcao yaparken karşılaşmanın ikinci yarısında Emin Bayram'ın attığı golde köşe vuruşunu kullanan Taylan Antalyalı ve Mbaye Diagne'nin ilk golünü pasını veren Adem Büyük'ten geldi. Galatasaraylı Jimmy Durmaz'a Denizlispor talip oldu. Transferde Jack Gönen ve orta sahaya Martin Bakaloroz'u imza attıran Süper Lig ekibi Denizlispor Galatasaray'da kadroda düşünülmeyen Jimmy Durmaz'a kanca attı. Yeşil Siyahların otuz bir yaşındaki oyuncuya teklif sunduğu ve Jimmy'den cevap beklendiği ifade edildi. Sağ kanatta görev yapan tecrübeli futbolcunun da kariyerine Süper Lig'de devam etmek istediği öğrenilirken Gençler Birliği'nde Jimmy Durmaz'la görüştüğü ileri sürüldü. Futbol kariyerine doğduğu yer İsveç'in Malmö takımında başlayan Jimmy iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Gençler Birliği'ne imza attı. Başkent temsilcisinde bir buçuk sezon top oynayan futbolcu ardından Olympiakos ve Toulouse'da forma giydi. Galatasaray'da Marcao sürprizi. Galatasaray'ın Brezilyalı stoper oyuncusu Marcao geç saatlerde kişisel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kafaları karıştırdı. Galatasaray formasıyla çömeldiği ve üzgün bir anını paylaşan stoper oyuncusu için transfer olacağı yönünde yorumlar yapıldı. Galatasaray'ın Güney Amerikalı stoper oyuncuları hakkında girişimde bulunması ve menajerleriyle görüşmesi de akıllara soru işareti bıraktı. Geçtiğimiz günlerde de Atalanta'nın Marcao'ya on milyon euroluk bir teklif yaptığını neredeyse hepimiz biliyorduk. Ama bu tekliften sonra Fatih Terim'in net kararı ve ne Luyindama ne de Marcao satılacak, karar bu şekilde. Ama Marcao'nun bu paylaşımı akıllara soru işareti bıraktı. Acaba satmadan alamadığımız için Marcao satılıp da mı orta saha transferi yapılacak diye düşündürüyor doğrusu. Sizce Marcao satılır mı yoksa Marcao bu fotoğrafı başka bir şeye mi göndermede bulundu? Çağlar Söyüncü Savaşı. Bu sezon Leicester City formasıyla İngiltere Premier Lig'in öne çıkan isimlerin arasında yer alan Çağlar Söyüncü transferin gözdesi olmayı başardı. Kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan milli futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen devler adeta yarışa girdi. iki bin on dokuz iki bin yirminin ara transfer döneminden bu yana yirmi dört yaşındaki stoperde ısrarcı olan Manchester City'nin dışında Tottenham ve Arsenal'in de devreye girdiği öğrenildi. İngiliz gazetesi The Times tarafından mevkisinin en iyileri arasında gösterilen Çağlar Söyüncü için Leicester City'nin yüz milyon euro gibi bir yüksek bonservis bedeli talep ettiği ve bu bedelin altına düşmeyeceği ileri sürüldü. Özellikle City'nin uzun süredir renklerine bağlamak istediği Çağlar Söyüncü, Leicester'ın istediği bedele satılması halinde Türk futbol tarihinin en pahalı futbolcusu olacak. İkinci sezona girdiği İngiliz ekibinde iki bin dokuz iki bin yirmide kırk iki resmi karşılaşmaya çıkan yıldız oyuncu bu maçlarda birer gol ve asistlik performans sergiledi.
Çağlar Söyüncü, Jonny Evans ikilisiyle Premier Lig'de en az gol yiyen altıncı takım olan Leicester City'nin istediği bonservis bedeli dışında diğer tüm tekliflere olumsuz yanıt vereceği belirtiliyor. Thiago Silva Paris Saint-Germain'e veda etti. Paris Saint-Germain'in Brezilya savunma oyuncusu Thiago Silva, Bayern Münih karşısında son maçına çıktığını söyledi ve ayrılığı doğruladı. UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih'e bir sıfır mağlup olan Paris Saint-Germain'de Thiago Silva son maçına çıktığını doğruladı. iki bin on iki yılından bu yana Paris ekibinde forma giyen otuz beş yaşındaki Brezilyalı yıldız sözleşmesinin sona ermiş olmasıyla birlikte takımdan ayrılacağını da açıkladı. Ryan Babel Galatasaray'dan ayrılık tarihini açıkladı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Hollanda ekiplerinden Ajax'a kiralanan ve kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Galatasaray'a geri dönen Ryan Babel'in takımdaki geleceği merak konusu olmuştu. Takımdan gönderileceği konuşulan otuz üç yaşındaki futbolcudan flash bir hamle geldi. Ryan Babel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda fotoğrafın altına gelen Galatasaray'dan ne zaman ayrılıyorsun sorusuna iki yıl sonra yanıtını verdi. iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunan deneyimli futbolcu kontratın sonuna kadar ayrılmayı düşünmediğini belli etmiş oldu. Olacağı da buydu zaten. iki buçuk milyon euroya varan bir maaş ödeniyor Ryan Babel'e. O sözleşmeyi de bırakıp Ryan Babel hiçbir yere gitmez. Galatasaray'dan adaya transfer çıkarması. Yeni sezon öncesi Arda Turan, Emre Kılınç, Fatih Öztürk, Omar El Abdullahi ve Oğulcan Çağlayan'ı renklerine katan Kerem Aktürkoğlu'nu da açıklamak için gün sayan Galatasaray'da gözler orta sahaya yapılacak takviyelere çevrildi. Jean-Michel Seri ve Mario Lemina'nın ayrılması, Selçuk İnan'ın da futbolu bırakması nedeniyle defansif orta saha sıkıntısı çeken Cimbom bu bölgeye yapılacak transferi bu hafta içinde bitirmeyi planlıyor. Transferin rotası İngiltere. Plan doğrultusunda idari menajer Hanedar adaya gitti. Hanedar, Seri, Lemina ve Jefferson Lerma'nın kiralanması ile ilgili Fulham, Southampton ve Bournemouth yöneticileriyle görüşecek. Norveç'in Sarpsborg takımında oynayan iki bin doğumlu İsmaila Coulibaly de Cimbom'un listesinde. Hanedar'ın Malili oyuncunun menajeriyle bir araya gelmesi de bekleniyor. Lerma rolünü sevdi. E S P N Latin Amerika, Jefferson Lerma'nın Galatasaray'a gelmek için Bournemouth yönetiminin beklediğini iddia etti. Lerma'nın hem Falcao hem de Fatih Terim'le görüştüğü kişisel konularda Galatasaray'ın teklifine evet dediği belirtildi. Tecrübeli hocanın Lerma'ya orta sahada liderlik vermek istediği ve yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı futbolcunun Terim'in kendisi için düşündüğü bu rolden oldukça memnun olduğunu ifade etti. Lerma'nın Championship'te oynamak istememesi Galatasaray'a kiralanması için büyük bir avantaj olarak görülüyor. Geçtiğimiz sezon Seri, Lemina, Nzonzi, Falcao ve Onyekuru transferlerinde önemli rol oynayan idare menajer Şükrü Hanedar yeniden işe koyuldu. Teknik heyetin raporu ve yönetimin talimatıyla kolları sıvayan Hanedar'ın bu hafta İngiltere'ye çıkartma yapacak. Galatasaray'a menajerden öneri Johan Carbonero. Menajerler Galatasaray'a Radamel Falcao transferinden sonra Kolombiya'dan bir ismi daha getirdi.
Kolombiyalı golcü Radamel Falcao transferi sonrası bir başka Kolombiyalı Lerma'nın peşine düşen Galatasaray'a menajerlerin bu ülkeden başka bir oyuncu önerdikleri öğrenildi. Kolombiya'nın Once Caldas takımında forma giyen yirmi bir yaşındaki Juan Carbonero için teknik direktör Fatih Terim'in cevabının beklendiği ifade edildi. Henüz yirmi bir yaşında olan ve ülkesinin A milli takımında seçilmesi beklenen Carbonero sağ kanatta forma giyiyor. Tekniği ve hızının yanı sıra güçlü bir oyuncu olarak da tanıtılan oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında bitiyor. Bonservis bedeli bir buçuk milyon euro olan bu futbolcuya onay verilmesi halinde asla satın alma opsiyonlu kiralık olarak bu transferi bitirebileceği konuşuluyor. Scout ekibi önermişti. Galatasaray Oscar Cabezas transferini bitiriyor. Galatasaray bonservisi elinde olan Kolombiyalı stoper Oscar Cabezas'ın menajeriyle dün İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdi. Futbola Kolombiya'nın Moreno kulübünde başlayan ve daha sonra Brezilya'nın Atlético Paranaense kulübüne transfer olan Cabezas orada gösterdiği performansını dikkatleri üzerine çekmişti. Daha sonra Kolombiya'ya dönen genç stoperin Patriotas ile bir yıllık daha sözleşmesi geçen ay sona erdi. Oyuncunun menajeri İstanbul'da sarı kırmızılı yöneticilerle yaptığı görüşmede sarı kırmızılı yöneticilerin büyük yol kat ettiğini ifade etti. yirmi üç yaşındaki sol ayaklı stoperin de Galatasaray'a gelmeyi çok istediği ifade ediliyor. Önerilen genç oyuncunun bonservis elinde olması büyük bir fırsat olarak görülüyor. Takvimin haberine göre Galatasaray bu hafta içinde transferi bitirmesi halinde oyuncunun da önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelebileceğini bildirdi. Sarı Kırmızılı yönetimin scout transferinin hız kesmeden devam edeceği belirtiliyor.